Ya en vurucu yeri şurası kanka zaten. Çünkü burada gündem rapçilerine dokundurduğu için de. Gündem olabilirdim harbi sikimde olsaydı birkaç rapçinin kahpeliği. Yani zaten hani Baneva'nın Ohash'la Motive'yle falan arabasının ar- arabasının ne ya arasının açılacağını falan. Tafra hoş geldin. Yani Şam'a da mı diss atmış? Burada Şam'a destek gibi bir şey var ya. Ya şöyle bence hani arasının Ohash ve motivelerle açık olduğu için genel bir dokundurma var buna da, hani sen şunu yaptın bak. Ya ben şey diyorum. Eee Ohash'ta şey dediğinde <laughs> ortada kalan Ece gibiyim. Ohash bu ilk Şam Motive diss muhabbetinden sonra sessiz kaldı diye bir linç yiyordu ya. Oğlum bu adam niye bir şey yapmıyor, bu adam sattı falan. Sonra bir Instagram gönderisine yorum yazmıştı. Kendini anlattı falan. Ece'nin yaptığı ayıp zaten ya. Hani iki tarafı oynayıp da sik gibi kalmak. Şimdi şöyle bakmak gerekiyor. Ee, biraz işte Ohash'ın yerine koyuyorsun kendini kanka. Ya bir tarafta da sevdiğin insan var, diğer tarafta da var. O yüzden sessiz kalıyor falan ve bu yüzden şey oluyor. Ve ondan sonra işte, işte disi yan, yersiz buluyor. Ee, biz ne kadar disi çok sevsek de mesela Şam'ın disi oğlum çok iyi ya, muazzam ya, nasıl sikti ya falan yapsak da. Evet, Sam'a karşı ağır konuştu. Ee, ya bu muhtemelen şeyin sonucunda oldu ya. Ben özetlerim birazdan. Ee, ağır konuşma muhabbette muhtemelen işte kamuoyu dedi ya sürekli, ya şu an hatırlamıyorum ama aylar geçti, ne demişti ki sanki. Ama Şam'a karşı tavır almıştı. O yüzden oğlum işte ilk Şam Motive diss muhabbetinde olmuştu bunlar. İnsanlar Ohash'tan bir tepki bekledi. Gelmeyince yüklendi. Belki de arka planda yani Şam'ın Ohash'a söylediği bir şeyler vardır falan ve ondan sonra da hani Instagram'da şey Şam'la araları bozuk oğlum Ohash'ın artık. Neyse ya abuk subuk muhabbet arada kaldı ve sonunda işte bir, bir, bir tarafta kalması gerekiyordu. O da işte öyle kaldı. Şam Motive'ye niye sattı biz bile bilmiyoruz, biliyor musun? Hatta şöyle diyeyim. Evet evet ya Savana'daydı o zaman da yine. Yüksel hoş geldin. Bak Yüksel adamı zaten geldi. E şöyle ee, benim abim, benim manevi abim, benim bağlı olduğum ekibin sahibini disliyor. O ekip arkadaşlarım, bir taraftaki manevi abim var. Ve millet bana diyor ki oğlum sen niye hala abinin kavgalı olduğu ekiptesin? Ya oğlum bak Şam'ın disinin atılma nedenini kimse bilmiyor. Şey de var bak, bu işte Şam Motive, e, Baneva falan olan bir fotoğraf var ya. O fotoğraf yüzünden herkes bunlar arkadaş sanıyor ama öyle muhabbet de yok. Yani herkes piyasada olan insanlar. Az biraz muhabbetleri var falan. Sonra ya bilmiyorum ama benim e, düşüncem şu. Son dönem Taycan birden falan sonra bir de e, ben şeyi de çok yersiz buluyorum bu arada. <clears throat> Mesela Motive'nin bir ahyan tweet'i vardı ya. Onu da çok yersiz buluyordum. Motivelerin çok fazla piyasanın, mesela piyasa buradayken Motive ve tayfası şöyle gitmeye başladı. Böyle gitmeye başladı. Şam bunu görüp ya bakın bir Motive hate'i büyüyor. Benim de diyecek birkaç lafım var, hadi diss atayım demiş olabilir. Mesela o diss'i kanka hiç kimse bilmiyor ama ben mesela dissin atılmasına karşı değilim. Bence diss atılabilir, atılmalı, atılması gerekiyor. İlk dissin atılmasını ben mantıklı buluyorum. Ben mantıktan kastım şu. Ee, nasıl diss atarsın amına koyayım falan demiyorum. Yani rap, rap dediğim şey bu çünkü amına koyayım. Kültür dediğin şey bu. Ee, Ee, cevap da kanka cevap gelmedi. Story geldi. Daha sonra Taycan albümünde bir gönderme geldi. Bak bir de şunu söylemem gerekiyor. Arkadaşlar Taycan albümü çıktığı gün insanlar şey demiş. Abi adamın üç ayda yaptığı dise bak amına koyayım ya falan, dis mi bu falan demişti. Arkadaşlar Taycan albümündeki o şarkı dis değil Motive'nin yaptığı. Şarkında punch bulundurabilirsin ama her punch olan şarkı dis değildir. Bizim insanımız punch dis edemiyor amına koyayım ya. Ben işte bir şarkı yapmışımdır. Şarkımda Gökhan'ı götten siktim bu arada ya. Ya da isim bile vermiyorum. Götten siklerim beni iyi bilir diyorum. Millet diyor ki oha Gökhan'a ne demiş ya, Gökhan'a diss atmış falan yapıyorum. Öyle bir şey yok. Punch atıyorum geçiyorum. Dokunduruyorum yani. Ya işin içinde çok gerçekten Şam'ın e, işte böyle Şam'a bir hainlik, Şam'a bir raconu bozacak bir şey olmuş olsa kanka Şam bunu anlatırdı ama ben Şam'a karşı bunun olduğunu görmedim hiçbir tweette. Hat disten sonra olan olaylar da çok saçmaydı mesela. Şam her yere abileriyle falan git bilmiyorum. Biliyorum o muhabbetleri ya, ben Talisi zamanlarında falan olmuştu. Evet daha çok ona yönelikti ama orada şey diyordu. Ee, o bile dis değil bu arada oğlum. Adam, adam niye hani şey dislesin? Ee, space tuşunu açayım bir. Birleşik miydi lan bu? Sözler niye yazmıyor ya?
Gibisiniz, yoksunuz. Şerefsizin eskileriniz. Cesurdaki yürek gibisiniz, yoksunuz. Her şeyi iyi bilirdiniz.
Bu sadece için değil kanka. Siz şöylesiniz ben böyleyim dediği bir şarkı. Yani siz benim için yoksunuz amına koyayım. Siz kimsiniz dediği bir şarkı. Ee, ya bir de bundan sonra Twitter'da şu da görmeye başladım. Oha oğlum adam adam albüm çıktığı gibi diss atmış lan, bir saatte diss atmış lan yapan gördüm. Oğlum albüm yirmi dört saat önce sızdı zaten. Adam dinlemiştir. Zaten amına koyayım yani bu albümde Şam'a gönderme olacağını herkes tahmin ediyordur abi. Diss'i atmış, diss'i yapmış, kaydetmiş, koymuştur abi. Ben o kadar abartılmasını sevmiyorum. Ya saçma yani. Ya ne diyorduk oğlum, konu buraya nasıl geldi? Ha, dokundurma muhabbetlerine şeye falan. Amına koyayım. Konu şundan şuna nasıl bağlandı ben bile anlamamıştım. Albüm bak muhtemelen şey kanka birileri de dedi ki bak abi işte şurada dokundurmuş sana diye. Space tuşunu atmışlardır, olur yani bu kadar. Evet ihtiyar, ben tek dişi canavar dinleyeceğim. <coughs> İsibe de baktık. Şununla ilgili yorum yapıyordum. Yarımda kaldı. Sadece Ohash'a kendimi Ohash'ın yerine koyunca arada kaldığını düşünüyorum. Abi şimdi abiliktir, şeydir, o muhabbetlerin gerçek hayatta arka planda ne kadar olduğunu bilmem, ne döndüğünü bilmiyorum. Ee, yanlışı doğruyu söylemek bize, eğer yanlış varsa kanka şu muhabbette mesela Ohash Heca gibi de olabilirdi. Olmadı en azından. En azından bir duruş tarafı olduğunu belli et. Bu, bu bunu söyleyeyim yani. Ee, o vardı. Şey, burada şeye bir de gönderme var. İşte ne vardı abi? Ha işte Albay'la Cefe muhabbetinden sonra Ohash e, Alba'ya diss attı ya. Şimdi ben de şunu söylüyorum. İşte arkadaşın disi için dissedi sana ne oluyordu falan muhabbet dönüyor ya. Ee, biraz şeye çok benziyor. Şam'ın bir yandan Motive dislemesi gibi bir şey. Baklavanın olması. İşte baklava dissi de vardı. Güzel bir disti. Ee, Ee, işte Çam'ın bir yandan Motive'yi dislemesi gibi bir şey bu disin yapılmış olması. İşte onların da arka planda birikmişleri vardır. Adam demişti ki ben bunu mikrofon başında anlatacağım. Bu kadar. Mesela hani ona verirsek bir örnek ki bu baklava muhabbet de kapandı. Bilmiyorum haberiniz var mı? Ee, Ohash'la Alba konuşarak bu disi kapattılar. Her yerden kaldırıldı. Paylaşan kanallarda telifleneceği söylendi. O yüzden ben de bir hala abi hala baklava reaction yazanlar var. Yıl olmuş hani iki bin yirmi beşe gireceğiz. Onlar için bir geçeyim de. Arkadaşın adamlıktır, evet, ben buna katılıyorum yani. Buna bilmiyorum. Bu çok yani ben, bir de belki yanlış mıdır bilmiyorum hani. Yani gündem olabilirdim. Sikim de olsa birkaç rapçinin kahpeliği. Bak burada da ne yaptı ne yaşadılar yine bilmemekle beraber. Ee, yani bunu gündem için kullanmadı Baneva hiçbir zaman. İşte ben Motive'yle şunu yaşadım, Ohash'la bunu yaşadım. Ee, kullanmadı bunları. Yani bu da mesela benim için bir artıdır. Bu da okeydir. Bundan güzel bahsedeyim. Taycan'ı mı? Taycan'ı beğendim ya. Aa, göğün evladı. Ben onu dinledim bu arada. Ya oğlum ne Discord diyoruz ya. Manyak mısın ya? Tamam hadi Orkun D K. Dinlemişim bile. Ama iki hafta olmuş lan bu. Bu yeni değil. Bunu siktir edin şimdi. Ama çok güzeldi. Spotify'dan açacağım ya. Şey yok. Ee, şey bit, premium bit. Arkadaşlar genelde her gece on iki ya da birden sonra yayında oluyorum. Kick platformu üzerinde, aynı zamanda YouTube üzerinde. Ama Kick'e gelmenizi tercih ederim. Daha iyi çünkü benim için. Buradan buradan bir yerlerden linke basarsınız. Açıklama kısmında zaten bütün iletişim bilgilerim, adreslerim var.
Bloody hell, what is this? What is this clown?
Your Microsoft license isn't renewed.
You, you bloody, bloody bastard, why are you standing here?
I'm taking cover.
No, you have to push, uh, you bloody bastard. Uh, not for the queen, not the king.
Man, man, bloody fuck you. Fuck you, bloody.
You bloody, bloody, bloody murder. Bloody nose.
You, you, you bloody mother.
Oh, you, you bloody Paki murderer Indian. Grab.
Inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.